Bir de bunları karıştırmayın hani diyorum bak. Hangisi nefsinizden, hangisi şeytan vesvesesi, hangisi firaset nuru diyeceğim de insanların çoğunda firaset yok ki nasıl anlayacak bunu? Hangisi şeytan vesvesesi, hangisi nefsinin vesvesesi, bunu bile ayırt etmek bayağı bir ilim, öyle söyleyeyim yani.
Onları ayırt edince eriyor mu?
Bayağı bir ilim. Yok lan, çok düşük bir seviyeden bahsediyoruz aslında. Yani bu çok basit ayırt edilir. Hatta şöyle söyleyeyim, şeytanın söylediğinde hayra açılan bir kapısı olmaz aslında, öyle söyleyeyim. Nefsin köpek gibidir. Köpek gibi derken hani terbiye edilmemiş bir köpek. Şeyden su içmeye çalışıyor mesela, klozetten su içmeye çalışıyor. Gitme diyorsun, sana bakıyor. Gözlerini indirmiş, hani şey yapıyor, gidecek ama sen o tarafa gidiyor, sen gitme diyorsun, bu sefer sana dönüyor, yine gideceğim dercesine. Nefsin durumu böyledir. Şeytanın durumu böyle değildir. Şeytan bir şey söyler, hayra açılan kapısı olmaz. Basit şeyler bunlar, çok yüksek bir ilim değil de ahir zamanda sanki şey anlatıyormuşuz gibi, böyle mucize anlatıyor. Hakikaten öyle, anlatıcısı da yok ama.